Darbeyi bugün burada darbe olasılığını tartışmak bile abes. Ee, bütün e, kontrol işte M İ T bir parti genel başkanına bağlı, Milli Savunma Bakanı bir parti genel başkanına bağlı, Genelkurmay'ımızı. Ee, dolayısıyla bu konuyu konuşmayı şey buluyorum, e, abes buluyorum darbe olasılığı. Yalnız şunun da altını çizerek söyleyeyim. İktidar yandaşlarının demokrasi algısı darbe endişesinin ötesine geçmeye mecburdur. Yani darbe kelimesini duydukları zaman işte toplu katliamdan bahsediyorlar, silahlanmaktan bahsediyorlar, sokaklara çıkıp onu bunu öldürmekten bahsediyorlar. Tamam, demokrasiyi korumak için hadi. Yani silahlı bir güç gayrimeşru bir şekilde bir iktidarı devirmeye kalkarsa bunu anlayışla karşılıyorum. Ama demokrasi anlayışımız, demokrasiye bağlılığımız, demokrasiye sadakatimiz sadece darbelere karşı çıkmakla sınırlı kalmamalı. Yoksa bu hikaye kalır. Demokrasinin temelinde biliyorsunuz şeffaflık var, kuvvetler ayrımı var, hesap verilebilirlik var, anayasal düzen var, anayasal tarafsız, bağımsız kurumlar var.
Hukukun üstünlüğü
Ee, hür bir seçim var, seçilmişlere saygı var, atanmışların seçilmişleri yememesi var. Ee, yani var oğlu var. Demokrasinin temel ilkeleri bunlar. Bir bütün halinde demokrasiye çıkar, sahip çıkarsak ancak samimi oluruz. Sadece aa darbedi ben o yedim, yaktım, yıktım, panikledim, böyle demokrasi mi olur deyip de o zaman tutarsız oluyor. Ee, benim AK Partililere ve A K P yönetimine tavsiyem, demokrasinin her ilkesine, darbe de dahil, demokrasinin her ilkesine sahip çıksınlar da daha samimi görünsünler.
Yani siz anladığım kadarıyla Sayın Özel ve Sayın Kaftancıoğlu'nun açıklamalarından hiç böyle bir şey çıkarılmayacağını düşünüyorsunuz.
Yani dedim ya, suyunun suyunuz, aa bunu dedi, buradan bunu demek istedi, buradan bunu demek istedi, buradan bunu demek istedi. Bak gördün mü, bak darbe çağrısı yap gibi bir saçmalığa ben e, prim veremem. Üzgünüm.